beşe bakalım. iki, sıfır, bir ve dokuz rakamları her defasında bu sıraya göre yan yana yazılıp toplandıktan sonra bu toplama en son iki, sıfır, bir rakamları da eklenince iki bin on dokuz sayısı elde edilmiştir. Buna göre yukarıdaki toplamda kaç tane artı işareti kullanılmıştır? Şimdi şöyle yapalım. Bu iki, sıfır, bir, dokuz, iki, sıfır, bir, dokuz. Bakın en sonunda bir dokuz eksik. O zaman her iki tarafa önce bir dokuz ekleyelim. Buraya dokuz eklersem iki bin yirmi sekiz olur. Artık, e, hepsi dörtlüden oluştu bakın. Şimdi iki bin yirmi sekizi bunların hepsinin toplamı on iki olduğu için on ikiye bölerim. Bu, bu iki sıfır bir dokuzdan kaç tane olduğunu bulurum. Bunu on ikiye böldüğünüzde yüz altmış dokuz bulacaksınız. Yani yüz altmış dokuz tane iki artı sıfır bir artı dokuz var. Yani toplamda yüz altmış dokuz çarpı bu dört tane terim, yani kaç tane sayı var? altı yüz yetmiş altı tane sayı var. Fakat bu, biz bu dokuzu sonradan eklediğimiz için altı yüz yetmiş beş sayı vardır. E, her iki sayı arasına bir toplama işlemi konulduğuna göre dolayısıyla altı yüz yetmiş dört tane artı işareti kullanılmış olur deriz. Doğru seçenek A'dır.